Özvatan Yeni Mahallede bayram sabahı. Şu anda bayram namazı kılındı. İnsanlar camiden çıkıyorlar yavaş yavaş. Bir kısmı da çıktı zaten. Sosyal mesafe kuralları çerçevesinde genelde bayramda tokalaşma gözükmüyor. Bu da sevindirici. Herkes de mesafe ve seccadeleriyle bayram namazlarını eda ettiler. Bu yılda yine çok kalabalık geçiyor Özvatan Kurban Bayramı'nda. Araçlar ve diğer insanlar böyle gördüğünüz gibi. Özvatan T V mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerinle kutluyor. Tekrarına nasip ediyor inşallah Allah'tan sağlıklı bir şekilde. İşte bugün Özvatan'da bayram bu şekilde geçiyor. Daha önce insanlar birbirleriyle kucaklaşırdı, tokalaşırdı ama bu hastalık nedeniyle, yani salgın nedeniyle insanlar mesafelerini korumaya çalışıyorlar. Göçmenler Bakkaliyesi'nin, Yeni Mahalle Camii Göçmenler Bakkaliyesi'nin hemen yanından bu görüntüleri size sunmaya çalıştık. YouTube kanalıyla tekrar bir kez daha bayramımızı kutluyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.